Fenerbahçe'nin kanat oyuncusu Ryan Kent, Lazio ile anlaşmaya vardı. Transfer çalışmalarını sürdüren Fenerbahçe, takımdaki oyuncu fazlalığının da önüne geçmek için bazı oyuncular ile yollarını ayırırken bazı oyuncuları kiralıyor. Bu sezon başında Glasgow Rangers ile sözleşmesi sona eren 26 yaşındaki kanat oyuncusunu kadrosuna katan Sarı Lacivertliler, İngiliz futbolcuyu Lazio'ya kiralıyor. Ayrıca Kent'in sözleşmesinde 5 milyon euro satın alma opsiyonu olduğu belirtildi. Kent, evrak işlerinin bu gece 24'te kadar hallolmasının ardından yeni takımına dahil olacak. Ryan Kent bu sezon Fenerbahçe'de 15 maça çıktı. İngiliz oyuncu bu karşılaşmalarda 1 gol ve 2 asistle oynadı. Güncel piyasa değeri 7 milyon euro olan Kent'in Sarı Lacivertlilerle olan sözleşmesi 2027 yılında sona erecek. Fenerbahçe, Kent'i sezon başında bedelsiz olarak kadrosuna katmıştı. Takımdan ayrılan bir diğer isim ise Emre Mor oldu. Emre Mor, VavaCars Fatih Karagümrük'e sezon sonuna kadar kiralandı. Sezona sakatlık problemiyle başlayan 26 yaşındaki futbolcu istediği forma şansını bulamadı. Oynadığı 8 maçta 2 asist üreten Emre Mor toplam 153 dakika süre aldı. Emre Mor 2021 sezonunun sonunda Celta Vigo'dan VavaCars Fatih Karagümrük'e kiralanmıştı. Süper Lig temsilcisi aynı sezonun sonunda Emre Mor'u bedelsiz olarak kadrosuna kattı ve Fenerbahçe'ye 2 milyon euro karşılığında sattı. Kulüpten yapılan açıklamada 2023-24 yapılanmasına devam edilen futbol A takımımızda futbolcumuz Emre Mor sezon sonuna kadar Fatih Karagümrük Kulübü'ne kiralanmıştır. Oyuncumuza ligin geri kalan bölümünde başarılar dileriz, denildi.